Herkese selam dostlar. Bugün sizlere Hetzner'de nasıl 20 euroluk indirim alacağınızı göstereceğim. Bu indirimi alabilmeniz için kayıt esnasında daha önce 100 euro ve üzeri harcama yapmış bir hesabın referans linki ile kayıt olmanız gerekiyor. Ben gördüğünüz gibi şimdiye kadar 150 euronun üzerinde bir harcama yapmışım. Hetzner'de kiraladığım sanal sunucular için toplamda 150 eurodan fazla bir harcama yapmışım gördüğünüz gibi. Aşağı açıklama kısmına 20 euroluk indirim için Hetzner kayıt linkini bırakıyorum arkadaşlar. Dileyen kayıt olabilir. Testnetlerde para kazanmak ile ilgili daha geniş kapsamlı bir video yapmadan önce node kurulumu gerektiren testnetlerde hangi sağlayıcıyı kullanıyorum? Hetzner'i kullanıyorum. Bunu sizlere göstermek istedim. İnsanlar direkt gelip Hetzner'e kayıt oluyor. Referanssız kayıt olduğu için 1 euroluk bir indirim alamıyor ama ben 153 euroluk bir harcama yaptığım için bana bir referans kodu çıktı ve referans koduyla kayıt olan herkes artık 20 euroluk bir indirim alacak. Kayıt olur olmaz 20 euronuzla direkt server kurup istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Ben şimdiye kadar Hetzner'de hiçbir sorun yaşamadım. Gayet hızlı ve işin en güzel tarafı kullandığınız kadar ödüyorsunuz. Bazı sunucu sağlayıcılarda direkt olarak 1 aylık 3 aylık kiralamanız gerekiyor. Ama Hetzner'de anında add server deyip 1 saat kullanıp tekrar silebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Yani kullandığınız kadar ödüyorsunuz arkadaşlar. Hetzner'de nasıl sunucu açılır? Testnet node kuracağımızı düşünelim. Buradan gelip herhangi bir lokasyon seçiyoruz arkadaşlar. Bakın şurayı da yeni eklemişler. Helsinki'yi ben genelde kullanıyorum. Ubuntu'yu seçeceğiz. Buradan da testnetini yapacağınız projenin gereksinimlerine göre buradan seçim yapabilirsiniz. 4 CPU 8 GB RAM diyorlar ama 500 GB SSD istiyor. Burada 160 GB var. Gidip de burada 360 seçmenize gerek yok. Siz gene bunu seçeceksiniz. Aşağıda volume kısmına gelip create volume deyip 500 GB yapacaksınız. Örnek veriyorum, şu an ben 3 TB yaptım. SSD olarak alacaksınız. Bu da gayet iyi. Buraya da server'ın ismini yazın. Mesela ben Wormholes'ın testnetini kuracağım diyelim. Create by diyorum ve yaklaşık bir dakika içerisinde benim sunucum tamamen hazır oluyor arkadaşlar. Şimdi Wormholes'ı kurduk diyelim. Bu sunucuyu kurar kurmaz sizin mail adresinize, kayıt olduğunuz mail adresinize IP'niz ve sunucunun şifresi gidiyor otomatik olarak. Ben Termius kullanıyorum. Termius'a bağlanıp buradan label yazan yere işte kuracağınız node'un ismini, adres yazan yere IP, buraya şifreyi yazıyorsunuz ve kullanıcı ismi username'e de root yazıyorsunuz ve otomatik olarak şöyle bağlanıyorsunuz. Wormholes'un node'unu kurdum arkadaşlar. Şöyle aktif mi değil mi, bloklara yetişmiş mi onlara bakalım. Enter diyorum gerekli olan kodu girdikten sonra. Gördüğünüz gibi blok en yüksek blok 87.870 diyor. Ben de 87.870. Bloktayım. Şu an testnet node'um aktif olarak çalışıyor. Ve bunu en iyi başaran şimdiye kadar birincisi Hetzner, ikincisi de benim gözümde Contabo. Aylık 100 euroluk bir ödemem oluyor genelde. 100 euro 105 euro arası şu anki kurulu olan sanal sunucularla. E sen ne kazanıyorsun diyorlar. Arkadaşlar sadece bir testnetten 800 dolar kazandım ve bunların 8 aylık parası çıktı. Sadece bir testnetten. Ha bazıları hiç vermez. Mesela Ollo benim için ödüllü değil. Kurdum ama ödüllü değil yani. Bana ödül verileceğini düşünmüyorum. Kurmak istedim. Belki bir şey olur yani. Belli olmaz. Aşağı açıklama kısmına 20 euroluk indirim için Hetzner kayıt linkini bırakıyorum arkadaşlar. Dileyen kayıt olabilir. Eğer bu işlemlerle uğraşacaksanız Hetzner'i öneririm ve kaydolacaksanız da referans linkimle kaydolsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Vallahi emanet olun. Bay bay.